Seni ekiple baş başa bırakıyorum.
Bakışlarınızdan anlayabiliyorum. Burada olmak sizin için de benim için de büyük sürpriz oldu. Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de adıma layık olmaya çalışacağım. Yalnız şu bir gerçek ki sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Artık daha sık karşılaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Emir?
Bu işte senin parmağın var değil mi?
Hayır. Hayır, o ne demek? Benim haberim yoktu. Ne diyorsun?
Geldiği günden beri adamın dibinden ayrılmıyorsun diyorum.
Emir, bak sözlerine dikkat et yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne? Açık açık söyle. Seni delirtmek için Ali Bıçakçı'yı getirdim de.
Seni niye delirteyim ben ya? Ne saçmalıyorsun sen? Tamam şu an sinirlisin ama benim haberim falan yoktu.
Sana var ya zerre kadar inanmıyorum. Daha biraz önce gizli saklı oyunlar yok diye söz verdin bana.
Oyun falan yok Emir. Oyun yok. Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Nasıl getireyim? Niye getireyim ben onu? Niye inanmıyorsun bana? Emir.
O zaman bu adamla gereksiz samimiyetinin sebebi ne? Az kalsın inanıyordum samimiyetine. Bravo. Güzel hamle. Şahmat.
Ali Bey, kliniğimizde çalışmaya başlamanıza çok mutlu oldum. Ben de üniversitede öğrencilerime araştırma konusu olarak Pizotis levator askı ameliyatında kullandığınız yeni tekniği vermiştim. Müthiş etkileyici.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Ali Bey, ben de sizin muazzam büyük bir hayranınızım. Acaba siz artık buradayken benim de bir yüzümü güncellesek mi?
Ali Bey, benim hanımım, şimdi biz ayrılma noktasındayız. Beni bir kere şirketten aramadı. Sizin geldiğinizi duyunca diyor ki Ali Bey sizdeymiş, bana randevu <laughs> alabilir misin diyor. Yani ilişkimizi de belki bir yere getirir. Çünkü neden derseniz siz yabancı değilsiniz, yatakları ayırdık.
Tamam sus artık. Ali Bey, ben de şunu çok merak ediyorum. Hollywood oyuncuları aşırı kaprisli oluyormuş. O doğru mu acaba? Ne düşünüyorsunuz?
Bana yapamazlar.
Ha.
Çünkü yaparlarsa bay bay. Ama yaptıkları doktorlar var tabii.
Aynı ben. Değil mi? Aynı aura.
Hangi?
Ali Hocam, bir imzanızı alabilir miyim?
İsim neydi?
Oya.
Ali bu arada ben de popo kaldırmada bir markayım denilebilir. Türkiye'de bir numarayım yani şey olmasın değil mi arkadaşlar?
Hangi Hollywood oyuncusu? Dustin Hoffman mı?
Teşekkür ederim.
Ve bir ameliyatımı izlemeni isterim. Yani herkesin herkesten öğreneceği bir şeyler vardır. Ben de sana bir şeyler katarsam ne mutlu bana. Ben müsait olduğumda yine bir konuşuruz.
Benim aslında merak ettiğim başka şeyler de var.
Arkadaşlar, Ali Bey'i daha yakından tanımak için çok zamanınız olacak. Şimdi müsaadenizle kendisini alıyorum.
Ali'cim bir kahve içelim sonra bu estetik dünyası üzerine konuşalım. Tartışmalar yapalım. Fikir alışverişi.
Ekibi sevdiniz mi?
Yani iş arkadaşlarımı sevmek elzem bir şey değil benim için. Ama onlar işlerine saygı duyup yaptıkları işte iyi olmalılar ki ben de onlara saygı duyayım. Böylelikle hem kliniğin hem de benim itibarım sarsılmasın. Değil mi?
Tabii.
Pervin Hanım, bir 5 dakikanız var mı?
Ha.
Konuşabilir miyiz?
Efsuncuğum ben de Ali Bey'i senin yanına getiriyordum. Bizzat tanışmanızı istiyorum. Ali Bıçakçı, Efsun Armağan.
Biz kendisiyle tanışıyoruz zaten.
Sempozyumdan. Sempozyumda biz tanışmıştık Ali Bey'le. Evet Ali Bey.
Aa tabii, tabii ya.
Tabii tabii.
İyi tamam o zaman Efsun sen Ali Bey'e kliniğimizi gezdirirsin. Benim bir işim var, tamam.
Ama çok önemli bir şey konuşacaktım sizinle. Çok acil.
Tamam, tamam konuşuruz. Ama sen önce Ali Bey'e kliniği gezdir, ekibi tanıt, oryantasyonuna yardımcı ol. Ondan sonra odamda bekliyorum seni, konuşuruz, tamam? Okey. Aa, bu arada Ali Bey daha sonra sana ince ayrıntılarını anlatır ama genel hatlarıyla klinikte tam yetkili.
Tam yetki derken?
Tam yetki. Yani istediği hastaları kabul edebilir, etmeyebilir. Ameliyathanede herhangi bir değişiklik ister, belki yeni bir tıbbi cihaz talebinde bulunabilir. Yani kısacası ne isterse hepsini sağlayacağız.
Görüşürüz. Turumuza nereden başlıyoruz?
Gel gel şöyle başlayalım. Anlatayım ben sana.
Anlat bakalım.
Alt katta da fabrikadan gelen ürünlerimizin satışı ve uygulaması yapılıyor. Bakın bir memnun müşteri daha. Geçmiş olsun. <laughs> Gel gel gel.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen Ali? Ne işin var senin burada? Neden buradasın?
Bu duruma memnun olursun sandım.
Neyine memnun olacağım? Neyine sevineceğim? Sevinemem. Sevinemem ben. Otelde bile diken üstündeyim birbirimizi tanıdığımızı anlayacaklar diye.
Efsun, sırrımız bende güvende.
İki kişinin bildiği sır sır değildir ve hiçbir sır gizli kalmaz. Sen de burada çalışmaya başlayarak tuzu biberi oluyorsun bunların.
Ya bir mola vermek istedim. Amerika'da zaten yeterince isim yaptım. Ülkemde de tanınayım biraz, fena mı?
Fena, fena, çok fena. Hem nasıl fena anlatamam sana. O kadar hastane, o kadar klinik dururken neden burası? Ha? Niye?
Çünkü Pervin Hanım çok iyi bir teklif yaptı.
Ay ne olacak bu Pervin Hanım ve teklifleri Allah kahretmesin.
Ya merak etme.
Senin cerrah olduğunu, eski sevgili olduğumuzu...
Duyacaklar. Duyacaklar, yerin kulağı var. Sus. Duyacaklar şimdi.
Ya sen niye bu kadar gerginsin sürekli?
Ben gerginim ya, sen beni... Ha, işte Ali Bey böyle, burası da bu kadar nezih bir klinik.
Evet.
Ah Emir.
Ali Bey, Blooming Beauty'ye tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Artık böyle sizli bizli konuşmayı bir kenara bırakalım. Meslektaşız sonuçta. Efsun diyebilirim değil mi?
Tabii, tabii diyebilirsin. Ali, ben de Ali diyeyim bari. <laughs>
Efsun benim burada olmamdan pek mutlu değil galiba.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ali, neden memnun olmayayım? Yani olmayalım. Bizim için senin burada olman, senin gibi bir cerrahın burada olması çok önemli değil mi Emir?
Öyle tabii, öyle.
Ben de seninle çalışmayı dört gözle bekliyorum Emir.
Maalesef çalışamayacağız ama. Ben klinikten ayrıldım ve geri dönmeyeceğim. Zaten seni benim yerime getirdiler.
Ha. Yani tam olarak öyle demeyelim de hazır Emir ayrılıyorken belki klinikte bir level atlatalım diye düşünmüş olabilir.
<laughs> Aa, Ali ne kadar şakacı Emir, görüyor musun? Bayılırım esprili insanları ve espri kaldırabilen insanları, değil mi Emir? <laughs>
Ben de esprilerime böyle güzel gülünmesine bayılıyorum.
Ali Bey, tekrardan tebrik ederim.
Teşekkür ederim Emir. Sağ ol.
Ali Bey, basın toplantınız başlıyor.
Hemen geliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz Efsun.
Hoşça kalın. İyi adam, iyi. Çok iyi adam, kalbi temiz. Kötü niyeti yok, ben anladım. No worries. Kahve içer misin?
Sağ ol.
Ya sana inanamıyorum ya. Sana gerçekten inanamıyorum. Şu hayatta beni şaşırtmaz dediğin bir tek sen vardın. O da oldu yani. Önce Emir, sonra Serpil, şimdi de sen. Ya sen benim 20 yıllık dostumsun, ortağımsın, kardeşimsin.
Ya biraz sakin olur musun?
Sakinim ben.
Sakin ol, bir dinle beni. Bir dinle de anlatayım neyi neden yaptığımı. Otur.
Oturmayacağım, böyleyim ben.
Ya sen demedin mi bana profesyonel davranman gerekiyor diye? Al işte sana profesyonel davrandım. Ali Bıçakçı'nın bu klinikteki varlığının bize neler kazandıracağının sen farkında mısın?
Değilim ama açıklarsan anlayacağım.
Buyurun.
Tamam, oturdum. Tamam. Heh.
Birincisi, Emir'in istifasıyla basının gözünde zedelenen imajımızı geri kazanacağız. İkincisi, randevularını iptal eden hastalar geri dönmekle kalmayacak. Bütün ünlü camiası Hollywood yıldızı doktoruna akın edecek. Üçüncüsü, ki bu en önemlisi, Ali bize Emir'i geri getirecek.
Emir'i geri getirecek öyle mi?
Aynen öyle.
Nasıl olacakmış bu iş peki?
Ya sen oğlunun bu hayatta onu en çok kamçılayan şeyin ne olduğunu bilmiyor musun? Rekabet. Ve Ali Bıçakçı'dan daha iyi bir rakip kendisine göremiyorum.
Tehlikeli bir oyun bu ama.
Eğer hiçbir risk almazsan...
Hiçbir şey kazanamazsın.
Ya bu bizim felsefemiz değil miydi?
Öyleydi. Umarım ne yaptığının farkındasındır Pervin.
Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Merak etme. Bana güven.
Başka şansın var mı?
Bravo Pervin Hanım, bravo. Yaptınız yine şovunuzu. Emir çekti gitti. Hani onu dönmeye ikna edecektik? Böyle mi dönecek Emir kliniğe?
Evet, böyle dönecek. Biliyorum çünkü onu tanıyorum. Bunca zamandır Emir artık benim oğlum gibi oldu.
Oğlunuz gibi gördüğünüz birine bunları yapıyorsanız kızınıza yaptıklarınız çok normal tabii. Sizdeki bu garip sevgi anlayışına bir kez daha hayran kaldım.
Bak Efsun, Emir'i en iyi tanıyan insanlardan biri benim. Ona hırsını, azmini, en iyi olma arzusunu hatırlatacak Ali. Kaya da benimle aynı fikirde.
Heh, Kaya Bey ve Pervin Hanım. Siz birbirinizi nerede arayıp buldunuz acaba? Biri annelikten anlamaz, biri babalıktan. Ya insan çocuk yapmadan önce bir düşünür. Ben bunu becerebilir miyim? Ben o çocuğa bakabilir miyim diye. Ama nerede?
Lütfen. Bizim meselemizi şimdi bu işe karıştırma. Elbet bunu da konuşacağımız bir zaman gelecek. Ama sen dinlemeye hazır olduğunda.
O gün asla gelmeyecek Pervin Hanım. Asla. Değil seni dinlemek, benim senin sesini duymaya bile tahammülüm yok. Emre'ye de bu haksızlığı yapmana asla izin vermeyeceğim. Asla.
Ama sen Emir'i tanımıyorsun ki. Onu ne kamçılar, ne yatıştırır bilmiyorsun ki. O öyle göründüğü gibi sert bir adam değil.
Kamçılacakmış, yatıştıracakmış. İnsan o insan. Senin dizginleyeceğin vahşi bir at değil.
Öyle. Ama ben onu dizginlemek istemiyorum. Vahşi bir at olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Onun ihtiyacı olan tek şey babasının ona değer verdiğini görmek. Her çocuğun isteği bu. Yani onun derdi Ali Bıçakçı değil. Babası Kaya Bey.
Emir gitmeyecek, göreceksin. Sen bu süreçte Ali'ye yakın ol.
Emir'e demek istedin herhalde.
Ali'ye. Ona ne kadar yakın olursan Emir'i o kadar çıldırtırsın.
Ay yok, yok Pervin Hanım siz delirmişsiniz bence. Yani hırsların yüzünden o masallardaki cadılara benzemişsin sen. Gerçekten. Elinde bir tek o zehirli elma eksik. Neler neler diyor ya.
Efendim Aslı?
Efsun, kızım neler oluyor ya? Sizin klinik tetiği olmuş yine sosyal medyada. Emir'in yerine Ali gelmiş diyorlar. Ay nasıl söylemezsin bana böyle bir bombayı?
Ay sorma sorma, bana da çok sürpriz oldu yani.
Peki Emir biliyor mu sizin eski sevgili olduğunuzu? Kızım sessiz olsana bak.
Çalışıyorum. Odamda değilim. Kimse o durumu bilmiyor, bilmeyecek de.
Ay nereden bileyim ben ya? Emir geldi az önce, kafası bozuk. Dedim herhalde durumu öğrendi de kavga falan ettiniz.
Emir orada mı?
Evet geldi. Ay, ruh gibi atlardan birini aldı gitti.
Ha, tamam. Tamam ben de geliyorum hemen. Tamam.
Yine nereden buldun beni?
Ay, burası benim mekanım. Sen nereden çıktın?
Doğru. Senin arkadaşın yerine geldim.
Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Bana güvenmiyorsun değil mi?
Efsun, sana güvenmemi imkansız hale getirecek o kadar çok şey yapıyorsun ki.
Ay, hem güvenmiyoruz hem de kızgınız öyle mi? Ares, duyuyor musun oğlum? Bak ne diyor, duyuyor musun?
Efsun bak sana daha önce de söyledim. Benim derdim babamla, seninle değil. Ayrıca senin çok işin vardır diye düşündüm. Ali Bıçakçı geldi. Belki ona İstanbul'u gezdirmek istersin.
Emir ben Antep'ten geldim. Nereden bilirim İstanbul'u? Asıl ortağım olarak beni senin gezdirmen lazımdı ama yapmadın. Sağ ol.
Biz artık ortak değiliz Efsun.
2 hafta daha ortağız, hatırlatırım.
2 hafta daha katlanacağım yani sana.
Hadi bakalım. Sen bana şehir turu attırmadın ama ben sana bir orman turu attırayım. Çıkışa son varan çürük yumurta. Yürü. Yürü.
Efsun Hanım'ın atını da hazırladık. Emir Bey'in yanına gittiler.
Tamamdır, çok sağ olun.
Tamam.
Aslı!
Ali?
Ali'cim, hoş geldin. Senin ne işin var senin burada? Nereden çıktın?
Ne kadar uzun zaman oldu. Gel, gel sana bir sarılayım.
Ay, ah, ne iyi ettin. Nasıl güzel bir sürpriz bu böyle.
Aslında İstanbul'a geldiğimden beri aklımdaydı burası. Hem böyle bir şehrin gürültüsünden, havasından uzaklaşayım istedim. Hem de seni göreyim istedim.
Ay ne iyi ettin, ne iyi ettin. Hoş geldin, hoş geldin.
Ya ne kadar güzel olmuş ya burası. Gel şurada oturalım biraz hadi.
Yok, olmaz. Olmaz, oraya oturamayız. Oraya neden oturamayız? Çünkü ben orada çekim yapıyorum. Tabii şimdi boş yere dekoru falan bozmayalım orada. Zaten gün gitmeden de benim çekimi tamamlamam lazım. Ali'cim ben senden bugünlük iznini isteyeyim. Senin daha boş olduğun, daha müsait olduğun bir gün ben kliniğe geleyim. Tabii kliniğe geleyim. Hem seni ziyaret etmiş olurum, bir çayını içerim. Hem de benim şu kanalım için seninle röportaj yapmayı düşünüyordum. Onu hallederiz ha? Ne dersin?
Olur. Tabii. Hallederiz. Hallederiz de benim seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Öyle mi? Neymiş acaba o konu?
Konu Efsun. Geldiğimden beri bana çok garip davranıyor.
Ay Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, bu kız neden acaba böyle davranıyor? Ben de anlamıyorum gerçekten.
İşte ben de onu bilmiyorum. Onu tanımıyormuşum gibi yapmamı istiyor. Neden böyle bir şey istediğini de bilmiyorum. Ya ben onun eski cerrah olduğunu, eskiden sevgili olduğumuzu...
Ben nereden bilebilirim? Ali'cim ben bunu nereden bilebilirim? Bu kız belki de kendine tertemiz bir sayfa açmak istiyordur. Olamaz mı? Olabilir. Tabii ki olabilir. Aa! Aa! Ay! Ay aman! Ay bu güneş de böyle insanın gözüne gözüne böyle soldan sol... Ben sana gölü gezdireyim mi? Vallahi gölü gezdireyim sana. Bak bizim çok güzel bir gölümüz var burada. Bir çiftliği gez, atlarla tanış, onları bir sev. Ha? Ne dersin? Hatta sen önden git, gölü bir gez, gör. Ben şuraları toparlayayım sonra geleyim yanına. Ha? Bir çay içersin, kahve içersin. Ne dersin? Murat Bey! Murat Bey! Murat Bey, Ali Bey'e bir yardımcı olur musunuz?
Tabii. Bekliyorum seni.
Aa, tabii tabii ben şuraları hemen toparlayayım geleceğim. Hiç merak etme.
Nereden Murat Bey? Buyurun.
Efsun! Efsun, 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 Efsun. Emir nerede? Emir nerede?
Emir geliyordur ya, yoldadır. Yarış yaptık da tozunu attırdım. <laughs> Kestirmeden geldim.
Kızım ne diyorsun? Ali burada. Beni görmeye gelmiş, ziyarete gelmiş.
Ali mi burada?
Evet.
Nasıl burada ya? Emir onu görürse.
Biteriz, biteriz.
Aa, geldi, geldi, geldi. Tamam. Ben Emir'i gönderirim. Sen git Ali'yi oyala, karşılaşmasınlar. Sakın yürü.
Geliyor, doğal davran. Seninki geliyor, doğal davran.
Nereye kayboldun sen?
Ay amma yavaş çıktım be. Yani bu atı böyle binilmez Emir Bey. Haberiniz olsun. <laughs> Hadi gel biz gidelim.
Aslı merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hadi, hadi Emir biz gidelim. Aslı'nın çok işi varmış. Hadi gel.
Ah çok.
Çok çok hem bizi ekip barda bekliyor. İstersen yanlarına uğrayalım.
Ekiple falan takılmak istemiyorum ben. Ali Bıçakçı'yı falan görürüm şimdi orada.
Ya burada at var, saman var, ot var, kum var. Ne yapacaksın burada ya? Bak kişniyorlar, rahatsızlar senden. Gel gidelim biz.
Ya bir rahat bırakır mısın beni ya? Ben gidiyorum.
Evet, dur, dur, dur.
Ne oluyor?
Madem gitmiyorsunuz, tamam madem gitmiyorsunuz o zaman bana yardım edin. Evet, ben bir peynir markası için çekim yapıyorum şurada. Benim modellerim olun, süper.
Yo ben hiç istemiyorum.
Aa tamam.
Modellik falan yapamam ben.
Hiç korkmayın, yüzünüz gözükmeyecek, sadece elleriniz. Sadece hiç korkmayın.
Harika. Hadi. Hadi hadi yapalım hadi gelin. Hadi hadi.
Yani gerçekten.
Peynir, cheese.
Aslıcığım yüzümü çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Hı.
Ay Aslı bu peynirler harikaymış kızım.
Değil mi?
Üzüm de çok iyi yedin mi hiç?
Yok ben yemem sağ ol.
Hı. Evet, biraz daha birbirinize yaklaşır mısınız? Evet, hadi Emir'cim. Efsun sen de.
Tamam yetti mi? Yeter mi?
Emir sen de lütfen.
Yalnız Aslıcığım farkında mısın? Efsun peynirlerin yarısını gömdü bile.
Ne yedim? İki lokma bir şey attım ağzıma.
Yani çekilecek bir şey var mı bilmiyorum.
Aa, Emir'cim lütfen ama. Kadın girişimciye destek. Hem tonla peynir var, hiçbir şey olmaz. Ayrıca ben Efsun'umdan güzel model mi bulacağım, değil mi? Hadi.
<laughs>
Şimdi Efsun sen elini yüzüme uzatır mısın?
Heh.
Emir sen de. Uzat uzat. Evet işte bu.
Oldu mu? Tamam mı? Çektin mi?
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Ay bak. Bak görüyor musun? Benim bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Emir'cim sen şu makineyi tutar mısın? Ben işimi halledip geliyorum.
Ne çekeceğim?
Efsun'un fotoğraflarını çekeceksin. Al. Çek çek Efsun'u çek. Doğal.
Çek hadi gel.
Tabii tabii çek. Ben hemen işimi halledip geliyorum.
Yani işi gücü bıraktı.
Hadi hadi.
Efsun'u ve peynirleri çekiyor.
Güzel çıkıyor muyum? İyi mi? Tipim iyi mi?
Çok iyisin.
Çuu. <laughs> Ay bak bunlar şey olsaydı, bunlar böyle böyle kulağıma takardım.
Takıyormuş gibi yap. Aa, iyi yakaladım.
<laughs> Ey hadi gel ben seni çekeyim şimdi.
Ha beni çekme ya.
Ya gel gel hadi gel.
Ya beni çekme, ben istemiyorum.
Gel otur şuraya. Otur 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 otur.
Hayır yüzümü alma. Yüzümü alma.
Yüzünü niye alayım? Peynirleri çekeceğim. Seni niye çekeyim? Gel.
Hadi çek.
Hı. Sen flusun zaten. O net. Merak etme.
Hı.
<laughs> Çek.
Ya niye çekiyorsun yüzümü ya?
Şş, çok sıkıcısın.
Böyle anlaşmamıştık.
Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkları orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel. Gel çok güzel. Bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma yeter ki bağırmasan yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.